Pamplona'da San Fermin diye bir festival var. Festivalin özelliği şu.
Boğaları kovalıyorlar.
Boğaları bırakıyorlar. Millet de önünde koşuyor. Ama tabii koşanlar çok normal insanlar değil. Belli alkol alınıyor falan bir şekilde erkeklik gösterisi orada. Biz de işte ilk gün gittik. Önce 3 gün boyunca boğalar, 4 gün boyunca koşuyorlar. İlk gün dedim bir bakalım. Ondan sonra ikinci günde duruma göre evet bir bakayım ortam ne diye.
Isınayım dedin sen yani.
Neyse baktım boğalar ilk gün böyle gidiyorlar. Aslında ben çok da niyetim yoktu. Çekeriz mekeriz dedim. Bizim Esat var arkadaşım. Esat dedi ki senin de koşman lazım dedi. Ondan sonra dedim ki nerede koşacağım dedim. Boğaların önünde koşman lazım abi dedi. Biz dedi belgesel çekmiyoruz dedi. Canlı bir şov dedi bu. Bir şekilde senin biraz da olsa koşman lazım. Ya dedim ki bu boğa sonuçta. Hani bir şekilde altına almasın beni. Ya dedi ki bir 3-5 metre koş en azından seyirciye o hissi verelim biz dedi. Tamam neyse sabah koşayım dedim ben de bir şekilde.
Boğayı mı kandırıyorsunuz, seyirciyi mi?
Sabah yok 3-5 metre koşu olarak göstereceğiz. Sen ya sürekli bir kandırma modundasın da. Gerçekten 3-5 metre koştum diyeceğim orada.
Yok, ben değil.
Amacım o yani.
Ben değil.
Neyse ondan sonra sabah saat 7 mi ne? Kalktık. Ondan sonra Esat bana bir tişört uzattı. Baktım kan kırmızısı. Dedim ki şimdi boğa kırmızı gelmez mi abi dedim. Bu tişört kırmızı. Dedi ki haberin yok galiba dedi. Boğalar renk körüymüş dedi. O ortaya çıktı dedi. Ondan sonra bunu da mı bilmiyorsun artık dedi. Ben de hani ben salağım diyerek kırmızı tişörtü giydim. Ondan sonra işte sabah 8'de o yolu kapatıyorlar. Daha doğrusu 7.30'da kapatıyorlar. Sonra kimse giremiyor. Bekliyorsunuz böyle. Girdim. O Barlar Sokağı gibi Bodrum'da bir sokak düşünün. Boğaları saat 8'de bırakacaklar. Ben de orada o sırada bekliyorum. Şimdi sağımdakine bakıyorum beyaz giymiş. Solum beyaz, ön beyaz. Herkes beyaz böyle şimdi. Neyse ben kırmızılarla dolaşıyorum böyle. Her gelen de karşıdan bana böyle yapıyor. Ya şimdi 8'e 10 var şimdi, acayip derecede gerginim tabii. Ondan sonra bu şimdi kırmızı giyen 2-3 kişi buldum ferahlamak için. Başkaları da giymiş. Dedim ki siz ne iş yapıyorsunuz dedim. Adam ben matadorum dedi. Yani şimdi öyle bir pozisyon oldu ki orada. 4-5 tane matadorla ben kırmızılarla geziyoruz toplumun içinde. Hiç unutmuyorum ya, ağacın tepesinden bir adam böyle yapıyor bana. Sinyor, sinyor diye bağırdı, baktım böyle. Bravo, bravo, bravo diyor ya. Ya şimdi acayip gerginim ama artık bir şekilde de adrenalin yükselmiş. Dedim ki 3-5 metre olsa koşayım. Sonra kameraman arkadaşlar Esat tabii o sırada ikinci kattan bir balkon kiraladılar. <laughs> Kendilerini garanti alarak. Oradan seti kurmuşlar böyle. Acun biraz daha sağ, biraz daha sol. Açı ayarlıyorlar. Önlerinde de bir meyve tabağı. Güzelce böyle yemek falan yiyorlar. Gayet hoş sohbet. Şimdi saat 8 oldu. Fişeği attılar. Fişeği attılar demek boğa geliyor demek. Şimdi gerginim tabii. Biz de son viraja gelmişiz. Ne üstümüze vazifeyse. Son virajda boğalar daha hızlı geliyormuş. Oranın adı ölüm virajıymış. Biz burayı çekelim dedi arkadaşlar. Ben de orada bekliyorum. Neyse.
Sizde de ne arkadaş var değil mi?
Evet arkadaşlar sağ olsunlar.
Sağ olsunlar.
Neyse boğalar gelmeye başladı böyle. Şimdi göremiyorum. Panik halde bakıyorum. Şimdi çığlıklar geliyor. Boğalar nerede göremiyorum. Kalabalığın böyle dağılmasından yaklaşmaya başladığını gördüm. Şimdi yaklaşmaya başladım ama gördüm ama boğalar aşağıda olduğu için insanlardan göremiyorum. Sadece kaçışan insanlardan tahmin edebiliyorum nerede olduğunu. Tam dedim artık 10 metre var böyle. 10 metre kala kendimi yola atayım.
Attım yola. 3-5 adım attım. O sırada önümdeki adam takıldı düştü. Şimdi sana ne diyeceksiniz? Şimdi boğa geliyorum diye böyle koşuyorum ya ben. Önümdeki takılınca ben de takılıp düştüm tabii. Ya yemin ediyorum düştüm. Böyle yerdeyim. Ondan sonra şöyle kafamı bir kaldırdım, kimse yok. Herkes bir kaçışmış çığlık çığlığa.
Bir boğa bir siz.
Yani sola doğru bir döndüm, bir tane boğa bana doğru geliyor. Ben de yerdeyim böyle. Allah'ım yarabbim, 3 saniyede böyle hani hayat film şeridi gibi geçer ya. Gözlerimi kapadım böyle, <laughs> kafamı da eğdim. Artık ne olacaksa olsun diye beklemeye başladım yani. Ne yapayım, boğa geliyor. Hayvan geldi geldi, yemin ediyorum şimdi sol bacağını koydu sırtıma. Böyle sürerek kafam dahil önümden geçti böyle. Ondan sonra ben boğa geçti ama artık böyle rüyada mıyım gerçek mi ne olduğunu anlayamadım. Acun dedim bu sefer de yırttın kendi kendimi. Ayağa bir kalktım, sağa bir döndüm böyle. Siyah bir tane boğa var. Sabah gazetede de boğanın vesikalığını görmüştüm. Hakikaten adı Miura'ymış hayvanın. Miura bugün koşacak, ölüm koşusu bugün filan. Vesikalık böyle bakan bir boğa sabah gazetede görmüştüm. Aynı gözler karşımda bu sefer gazetede gördüm. Penaltı atışı gibi olduk böyle. Caddenin tam ortasında boğayla ben bakışıyoruz. Hayvan da şimdi orada beyaz giyen hiç kimseyi algılamıyor tabii. Kim bu kırmızılı diye. Bana doğru gelmeye başladı. Yani bir an artık dedim bittim ya, penaltı atışı gibi.
Ya Pamira.
Kendimi ya sağa atacağım ya sola. Boğa geliyor karşıdan. Kendimi sağa attım. Hayvan şuradan iki parmak, yani yeminle söylüyorum, iki parmak şeklinde buradan bir geçti. Arkadaki adama bir girdi arkamda. O da beyazlı giyiyor. Kısmete bak adamın. Önündeki kırmızı giydi diye boğayla buluştu. Neyse adam arkada Amerikalı bir adamdı zaten. Sonra ambulanslık oldu. Adam havada filan, ben kıl payı kurtarmışım böyle. Tam paralize oldum. Sonra gittim işte, bizim kameraman aşağıymış o sırada. Şuur gitti tabii.
Çekmiş mi bari bütün onu?
Efendim?
Böyle yapıyor
İşte
Çekmiş mi bari?
kameraman herhalde.
ilk hareket böyle, dedim ki çektin mi çektin mi dedim. Hayatım boyunca o cevabı da hiç unutmayacağım, biliyor musunuz? Ne dedi biliyor musunuz?
Hazır değildim.
Neyi? Dedim ki neyi çekeceksin dedim ya. İki boğa geçti üzerinden dedim. Çektin mi dedim. Ondan sonra cevabı söylüyorum size. Ciddi mi söylüyorsun? Benim o an hayatım boyunca hani yaşadığım en büyük 4-5 mesleki acı varsa belki 5 değil ilk 3'e rahat girer.
Boğacaktın onu.
Kaynar bir su böyle canını yanar ya insanın. Başından aşağı dökülür.
Ne yaptınız o kameramanı?
Bittim.
Kırmızı tişörtü giydirseydin hemen ona.
Ya çıldırmış durumdayım. Böyle boş boş etrafa bakıyorum, nasıl çekilmez bilmem ne diye. Ondan sonra işte otel odasına gittik. Ben zaten o durumlarda acayip demoralize oluyorum böyle. Dünya ilişkimi kestim, cep telefonumu kapadım. Oturdum böyle boş boş televizyon seyrediyorum.
Haberler.
Akşam ana haber girdi. Birinci haber kim? Benim.
Tabii.
İspanya'da TVE, oranın resmi kanalı. Böyle insanlar da var diye beni gösteriyor. Ben boğanın altında bir yatan bir adam böyle. Hayatım boyunca böyle bir şey bir daha yaşamıyorum.
Şimdi iki soru. Bir,